Arkadaşlar, bugün bir oyun indireceğim. Umarım beğenirsiniz. Buna yarın karar vereceğim. Brawl Stars mı? Kafa Topu 2 mi? Yarın Brawl Stars videosu atarım. Zaten Brawl Stars'ı hiç oynamıyorum. Kafa Topu 2 videosu atacağım. Yarın biraz okuldan geç geleceğim. Kusura bakmayın. Yarın robotik kodlama kursum var. Ben normalde okuldan 1'de çıkıyorum. 1'de başlıyor benim robotik kodlama kursum. 2.30'da bitiyor. O yüzden hiç eve gelmem yarım saat sonra 3'te geliyorum. Üstüne giyin, yemek ye, yiyene kadar saat zaten 4, 3.30 olur. O yüzden video biraz gecikebilir arkadaşlar, Brawl Stars videosu. O yüzden şimdilik bugün Kafa Topu 2 videosu çekeceğim. Umarım beğenirsiniz.
Galatasaray Icardi ile yeni sözleşme imzalama kararı aldı. Ortaya atılan iddialara göre Galatasaray yönetimi Mauro Icardi için 1+1 yıllık yeni sözleşme imzalama kararı aldı ve Icardi ise maaşında indirime gitti. Ayrıca Icardi bu sezon Galatasaray formasıyla çıktığı 23 maçta 9 gol atmayı başardı. Sizce de Icardi ile sözleşme uzatma kararı doğru mu? Galatasaray Icardi ile yeni sözleşme
Galatasaray Icardi ile 1+1 sözleşme imzalamış, kalacak yine.
imzalama kararı aldı. Ortaya atılan
Evet, yüklendi. Şimdi Kafa Topu 2 oynuyoruz.
Lamine Yamal çok yakında 18 Birçok ünlü katılacak. Ona göre Yamal herkesin
Hadi görüşürüz.
Gösterilen alana ilerle. Şimdi de geriye doğru ilerle. İşte bu. Şimdi zıpla. İyi gidiyorsun. İlerle ve topa şut çek. Harika. İşte gol. Şimdi de yerden şut çek. Süper. O nasıl gol öyle? Şimdi bir
Arkadaşlar ben eskiden bu oyunu oynamıştım, daha önceden biliyorum. Böyle biri geldi. Bakalım yenebilecek miyim? Bence yenerim. <laughs>
süper güçleri kullanmak, iki süper güçten birini kullan.
Ben bir malım. Ben bir malım, ne yapıyorum? Oo, bak rakibe bak ya.
İlk maçın için performansın gayet iyiydi.
Maç mı bitti yoksa rakip mi çekildi maçtan? Oğlum bir başlayamadım ya. Bu az önce oynadım rakip gibi biraz ama. Ben ne yapıyorum? Ha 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 ha.
Ağlama. Oğlum rakibi ezdim la. Baksana nasıl da ağlıyor. 4-1 yendim. Ya gereksiz işte. Gereksiz reklam ya. Kandırıyor. Ay bir de bunu mu bekleyeceğim ha? Çarpı. Sen kaçındın? O ne? Dur bir dakika. Gerçekten onu verdi mi? Bir dakika. Verdi mi vermedi mi? Verdiyse çok iyi. Oğlum lan hani? Hani vermedi? Vermemiş. Ben ne yaptım ya? Videoyu mahvetmiş olabilirim belki, alamayacağım. Boşu boşuna videoyu mahvettim.
Oğlum şu maskeni takalım, maske
Anne videoyu mahvetme demek istemiyorum artık.
Ne?
Videoyu mahvetme artık, bir dur.
Ne diyorsun oğlum sen?
Ne diyorsun oğlum sen? Ya videoyu mahvetme, bam diye geliyorsun ya. Annem yine videonun ağzına sıçtı geliyor ya.
Oğlum niye yatıyorsun? Maske takacağız ya.
Anne bak bağırma, videonun içine ediyorsun ya.
Ben de bir maskeni takalım. Dön bakalım. Lan dön bir şey olmaz.
Hatırlarsana şahsen. Ya annem videonun ağzına etti. Kötü olmuş diyebilirsiniz. Annem yüzünden olmuştu.
Şunları giyin bakalım.
Evet. Annem mahvetti.
İyi de oğlum.
Annem yüzünden video mahvoldu. Hep bam diye giriyor videonun arasına. Videonun ağzına mıçıyor ya. Ya annem bütün videoları mahvediyor ya. Mahvediyor. Mesela o video çekiyor. Ben de onun videosunu böyle mahvetsem. Bağırır mı? Evet. Hoşuna gitmez. Niye yapıyor bana? Canı sıkılıyor. Hı. Ya. Aa, hayır, hayır, hayır. Hayır. Aha, attım golü. Bu anca emoji atıyor. Başka bir şey yapmıyor zaten. Oğlum ben ne yapıyorum? 5-4 kazandım yine. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Bay bay, görüşürüz.